Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Arkadaşlar bir ricada bulunacaktım. Abone olup bir de like atarsanız çok memnun kalırım. İyi seyirler diliyorum. Diyor bu araba diyorum ya.
Ha, ben hemen kapat.
Aa, sis var.
Ah, solda sis var. Şurada duralım. Onlar var ya, ne güzel açıkta yakalandı. Aa, onu ben vurmuştum ya. Ah be.
Biri daha olması lazım orada.
Aynen. Hadi be.
<laughs> Çaldım galiba biraz. SLR farkı orada.
<laughs> Aynen öyle fark harbi. Bir tanesine tam kafasını tutturdum 8'likle. Sıktım da dedim ne güzel kill aldık.
<laughs> Ben vurmuşum.
Baktım SLR farkı.
Tam taşın arkasında. Derken öldü.
Full'den gitti değil mi?
Aynen, direkt arkadaşı da düşmüş.
Aa, şurada var adam. Çok uzaklarda botmuş. Of, yedi be. Valla fena koydum ha.
Yok artık.
Botların da hemen yeri
Yoldan karşıya geçiyor. Yoldan karşıya geçiyor. Bir tane yedi.
gördüm. Of.
Helal sana.
İşte M24 farkı.
Aynen, aynen. Ben iki tane vurdum, ölmedi.
<laughs> Ama güzel headshot attım ha.
Burada bir yerde bu adam.
Yakında mı ya?
Tamam. Yakın gibi ama.
Ha, aşağıda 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 gördüm.
İşaretledin mi?
Şu evde ha. Bizim aşağımızdaki evde.
Evet, tamam o zaman. Tamam.
Çıktı iki kişiler.
Bana doğru mu geliyor?
İki kişiler ama.
Bana mı geliyor?
Anlamadım ya sesini.
Bana mı geliyor adamlar? Duymadım.
Yok yok.
Tamam.
Arabayı aldı gidiyorlar.
Hadi be.
Yediler. Hadi onları bitirelim ya.
Yedi bir tane galiba ama.
Of ya.
Gittiler ya.
Açın olsaydı keşke darlardık.
Attım bayağı da bir tane yedi sadece. Dur. Oha.
Önümüzde adam var aynen. Ben de ona sıkıyordum. O bot değilmiş. Öldürecek ya. Abi gelir misin? Ölebilirim. Çok iyi.
Yetişmeye çalışıyorum sana.
Hadi bakayım, yetiştim galiba. Acil şu yemeği bitirmem lazım. <laughs> Masamın yanında ya valla.
Seni düşürdüm değil mi ben?
Olay oldu. Efendim?
Seni düşürdüm mi düşürdüm acaba?
Bakmadım, dikkat etmedim yani çok.
Soldan koşuyorum gel.
Kaskım kırıldı benim de. Nasıl yapsak?
Bana gel, bana gel. Böyle gidelim. Hadi be. Koşuyorlar mı acaba? Kaskını mı attı yine?
Hemen kit basayım. Yo, body attı şu anda.
Tamam.
Alan da vuruyor maşallah.
Önümüze geldiler.
Aynen.
Durdu orada.
Gördüm. Bomba yetişir mi oraya?
Yok yetişmez yetişmez.
Yetişmez yani.
Gel.
İleride durdular galiba ya.
Aşağıda arabamız var. Arabaya gideriz ya.
Ha, gittiler. Gittiler, gördüm.
Tamam.
Oh.
Dedi bunu kaldırdı. Beni yiyecekler burada. Kaçayım dedi.
Aynen. O öldü mü? Ölmedi değil mi?
Düşürdün mü?
Hı.
Ölmedi, kaldırdı onu.
İki kez headshot attı ya. Üç level kaskı da çöp oldu.
Ben onu mahvettim ya. İki defa tuttum ona ya.
Ben bot zannettim bir tane. Ona sıkarken onun oradan bir tanesi bana sıktı. Direkt baydı.
Motor mu önümüzdeki?
<laughs> Önümüzdeler, önümüzdeler. Sağımızdalar. İnmese miydik?
Gördüm.
Arkasında da var bir tane. Headshot dedi o.
Aynen.
Bombayı düşüreceğim. Düştü. Hadi.
Çaldım.
Aa, sen atmışsın ilk.
Aynen. Bunlar da değil mi bize şey yapanlar, rahatsız edenler?
Galiba.
Bunda başka bir silah vardı ya bana. Nerede? Gördüm.
Onu çalarsan çok iyi.
Çaldım.
<laughs> Tamamdır. Şu önümüzden geleni biz alalım da.
İntikam almamız lazım ondan. 20 saniyesi var.
Tepe gördüm. Bakıyor.
Yedi bir tane. Çok iyi. Onu mu vurdun? He tamam.
Çok iyi. Hı, aynen.
Ben evdekine sıktım iki tane de.
Şey, senin bir body attın.
Ben ona body atmadım. Evdekine attım. Evdekine mi vurdun sen? Beşinci.
Ben tepedekini vurdum.
He tamam, ben evdekine iki tane attım da body atmadım ben ona. Adam aşağı iniyor. 5 kattan aşağı iniyor.
Ha,
Zehir geliyor. Oradan çıkacak şimdi bak izle.
hadi bakalım.
Motoru varsa motora biner büyük ihtimalle de.
Hadi bakalım çık.
Çıktı.
Hadi çık bakalım.
Arkadan çıktı. İki tane vurdum. Şu üst açıktı yerde. Bak, işaretledim yerde.
Ne çıkması lazım bu alan vurur.
Yani can basıyor büyük ihtimal. Koşuyor birinin yanına.
Şu alanda versin de.
Koştu birini. Düşürdüm birini. Bir tane daha vurdum dışarıdakine.
Giderken bir tanesini bayıltmasın da.
Canı az kaldı onun.
<laughs> Öldü.
Ha, yok ölmedi ölmedi daha. Diğeri öldü. Düştü, düşen öldü.
Şey, aynen, düşen öldü aynen.
Bu yakın.
Yukarıdan yiyorum ben.
Aynen.
Durumun ne? Gel arabaya binip gidelim mi?
Şu anda iyi. Olabilir. Bence gidelim. Gidelim gidelim.
Tarayacak ama dikkat et. Soldan biraz daha. Durdum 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 burada.
Ya. Tamam tamam. Şurada duralım.
Yedi bir tane. Altına giriyorum.
Buraya geldi biraz daha.
Taşta iki tane yedi.
Taşta mıydı? Flash attım oraya doğru. Bakayım taşta patlarsa gidiyorum. Taşta patladı. Burada. Canı yok, canı yok, canı sıfır. Ya nasıl öldüremedim öyle? Adam full HS attı. VS, HS.
Kimse izlemiyordur inşallah. Motoru var bu adamın, nerede? Tamam güzel. Canını basabilirsin büyük ihtimal.
Aynen. Şuradan bir kask almam lazım da. Adam full body attım.
Çok seri, çok seri, çok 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 yiyeceğiz.
3 level kaskını bir alayım.
Hemen öleceksin, öleceksin çabuk. Yapma be.
Allah.
Bıraktım seni.
Neyse. Hadi görüşürüz. Ben bir yemeğimi yiyeyim ya.
Sana dedim ben zehir geliyor diye ama duymadın. Ha, yemeğini ye sen, aynen yemeğini ye.
Sesin arada bir kısılıyor, hiç gelmiyor.
Tamam.
Bazen de şey geliyor. Mikrofonundan dolayı değil ama DC'den dolayı.
Kadar değil mi?
Aynen.
Ha, çok da şu anda M416'da mermin iyiyse sıkıntı yok çok. Yakın mesafe.
Acaba herkes bir mi yoksa iki var mı? Gördüm birini.
Ha, aynen.
Çok güzel.
Sen soldan gidersen mükemmel pozisyon alıyorsun. Adamı bitirdi Scar'la valla.
<laughs> Bu neydi?
Tekli öleceğini bildiğin için mi kapattın scope'u?
Yo. Yo. Bir tane atayım dedim. <laughs> Ölecek mi diye.
<laughs>